Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Çocukları okula bıraktım. Ve burada e, kedim ve köpeğime yem almam lazımdı. Oraya geldim. Pet Store'a. E, birkaç bir şeye bakacağım varsa. Eğer köpeğimin e, şeyi geldiyse çok mutlu olacağım gerçekten. Köpeğim kilo almaya başladı o yüzden. Yemi geldiyse. Çünkü bu pandemiden dolayı yemini bulamıyordum e, ona verdiğimi. Önde de e, yapı market var. Oraya ağaçlar gelmiş. E, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Önde de çiçekleri var zaten. Öyle e, sizlere e, Pet Store'dan bir şeyler çekebilirsem çekmeye çalışacağım. E, daha önce de çektiğim e, birkaç video vardı. Onunla birleştirmeyi düşünüyorum. Umarım severek ve iz, e, beğenerek izlediğiniz bir video olur. E, birazdan görüşürüz o zaman. Gel. Maşallah sana. Sen ne güzelsin böyle. Gel. Gel kuzum. Başka var mı? Başka yok. Çoğu şey yok nedense, boşalmış. Burada fareler var. Sevmiyorum fareleri ben ama. Burada da uyuyor. Burada kedilere, köpek, köpek pardon, köpekler için oyuncaklar. Gene köpeklerin dişleri için bunlar. İyi oluyor. Dişlerini temizliyor. Fırça da satılıyor ayrıca ama bunlar daha iyi. Yani fırçalamaya çalışmıyorsunuz. Hiçbir şey kalmamış ama ya. Kuşlar da gitmiş. Allah Allah. Bu pandemiden sonra çoğu şey değişti zaten.
Bunlar da küçük kuş. Bunlar çok tatlı. Ne kadarmış? elli dokuz altmış dolarmış bunlar. Normalde papağan da oluyordu diyordum ki papağan da buradaymış. Gel. Gel. Bizim vardı papağanımız. Yani yeşil yanak. Tam papağan değil ama çok tatlıydı. Öldü maalesef. Gel. Gel. Şirin şey. Kaç para acaba bu? Bunun fiyatını almışlar. Ee, üç yüz dört yüz vardır ama. Çünkü bakın burada fiyat aynısı benziyor. altı yüz dolar. Yeşil yanak olan. Bu da ona benziyor zaten. Bu da altı yüz falandır o zaman. Değil mi? Böyle. Yani hayvanlar fazla kalmamış. Burada şey normalde e, muhabbet kuşları oluyordu. Ama muhabbet kuşları yok şu anda. Bu arada ben hala Goldie'nin yemini bulamıyorum ve Goldie kilo aldı o nedenden dolayı. Ne olacak bilmiyorum. Yani aynı markanın başka bir e, şeyini kullanıyorum. O da e, kilo yapıyor. Ay yılan var burada. Hiç sevmem. Ay. Ne kadarmış bu? yüz dolarmış. Python'muş hem de. Ay bakmayayım ben buna. Sevmedim. Kertenkele mi? Şey yok. Şey varmışmış ama yok şu anda. Ee, iguana diyorlar bunlara. Öyle. Ay sen çok çirkinsin böyle. Elimde tutamam ben bunları. yüzde yirmi beş indirimliymiş onların fiyatları bu arada. Kimisi yüzde elli. Ee, burada ne var? Burada da şu varmış. yüz kırk dokuz dolarmış bu da. Ama nerede bilmiyorum. Ha, orada.
Böyle. Burada da balıklar var. Japon betalar yani. Burada da yemler var. Ama benim yemden hiçbir tane bile kalmamış. Çok güzel. Ne yapacağız bilmiyorum. Başka yeme de geçmek istemiyorum şu anda. Bir markaydı o ama. Burada da balıklar var. Üç tane alana bir tanesi bedavaymış. Burada da kaplumbağalar. Burada balıkların devamı. Aslında şu marka var. Bu marka da güzel. Köpekler için. Ama bu marka daha pahalı benim aldığımdan. Bir tık daha pahalı. Şu anda geçersem bu markaya ishal olabilir Goldie. Yani az az koy, e, yavaş yavaş geçiriyorsunuz ya. Ama ben kedilerime bu markayı kullanıyorum zaten. Ya bunu bir de e, Akne mi vardı? Ona benzer bir tane daha marka. Bunun yani yan, yan ürünü var. İkisini karıştırıp kullanıyorum kedime. Kedilerime. Bilmiyorum buna geçsem mi geçmesem mi bilmiyorum. Bu bayağı e, yirmi otuz dolar daha pahalı benim aldığımdan. Ama Goldie kilo aldı dediğim gibi. Çünkü bu pandemiden dolayı bulamıyoruz e, yemini uzun zamandır. Öteki de e, kilo aldırdı içerisinde çünkü daha çok şey var. E, neydi onun ismi? Karbonhidrat var daha çok. Evet, kedilerim de burada. Ben domuz ürünü olanlardan almıyorum içerisinde. Mesela şunda domuz varmış, onu almıyorum. Kedilerinki biraz daha ucuz, altmış üç dolar köpeğe göre. Şu marka, yan üründe bu marka. İkisini karıştırıyorum yani.
Bunlar beş buçuk kiloluklar yani bu altmış üç altmış dört dolar. Ee, beş buçuk on iki libre yani beş kırk beş altı kiloya yakın. Ne bu fiyat? Ama bu marka güzel gerçekten. Şimdi kedileriminkini alayım. Köpeğiminkine e, diğer pet store'a gidip bakacağım bakalım. E, orada şansımı deneyeceğim. Orada bu marka yok. Eğer orada da yoksa buraya geri dönüp e, diğer markadan alacağım mecbur. Az az. Çünkü evde az var zaten. Az az karıştırıp vereceğim mecbur. Başka çarem yok. Arkadaşlar arkamı bir döndüm. Buraya almışlar yeri. Yerini değiştirmişler sanırım. Çok sevindim. Ben e, köpeğe bu markayı kullanıyorum. altmış iki doksan dokuz bunun fiyatı da. Değişiyor yani. elli yedi doksan dokuzmuş bu da. Bunu kullanmaya başlamıştım. İşte bundan sonra Goldie kilo almaya başladı. Çünkü bunun içinde e, hem e, brown rice yani kahverengi e, pirinç varmış. Hem de e, patates var ve kilo aldırdı. Sanırım buydu bulamadığım marka ama bilemedim. Yani marka aynı, pardon, şey olarak, içerik olarak. Bunda da rice var ama bunda patates yok. Bu muydu tam bilemiyorum ama e, bunu alacağım, buna değiştireceğim. Çünkü bunda patates yok. Belki kilo verir. Balık varmış sanırım. Bir de e, ya bunun fiyatı da elli iki doksan dokuzmuş. elli üç dolar. on kilo, son bir kiloya yakın, yirmi dört libresi. Evet, bu marka güzel oluyor. Ee, dediğim gibi diğer marka daha güzel. Ama o biraz daha pahalı. Sonra da bu güzel. Şimdi bunu alacağım ben. Yani buldum, çok sevindim. Böyle burada da yatakları var. Gelmişken sizlere buraları bir daha göstereyim. Sanırım bir önceki e, videolarımda var aslında. Çekmiştim burayı sizler için. Bazen yenilikler gelebiliyor. Şöyle cage var. Büyük köpek için double extra large. yüz seksen dokuz dolarmış. Bende de var ondan. Kangal vardı bende. Ee, kangal yavrusunu almıştım böyle. Ee, ev, eve koymuştuk ilk zamanlar çünkü. Yavruyken. Böyle yani.
Burada da gate'ler var. Kapı. Bunlar da lazım oluyor gerçekten. Eğer kediniz, köpeğiniz varsa evde iyi oluyor. Burası e, kedi ürünleri. Bu taraf köpek ürünleri olduğu gibi başa kadar. E, mamaları, yaş mamaları. Burada kırk dört dolarmış bunlar, kırk beş dolar. Kediler için. Bu varmış. Bu da kediler için yedi katlıymış. Ee, yüz yirmi dokuz dolar şu. beş katlısı, yedi katlısı da yüz elli dokuz yüz altmış dolar sanırım. Burada hazır kumlar da var ama bu şekilde de alabiliyorsunuz sanırım. Şunların içine mi dolduruyorsunuz? Nasıl oluyor bilmiyorum. Ben evde, e, evde eve aldığım zamanlarda da dışarı salıyordum çünkü ben kullanmıyorum artık kedi kumu. Uzun zamandır. Ee, burada da gene kedi malzemeleri var. İşte çişlerini yaparlarsa temizleme ürünleri falan var yani.
Might be cheaper online. Um, it was showing up as like seventeen dollars.
Böyle oyuncakları var. Gene dediğim gibi kumlar burada.
Yeah, if you bring like a picture of uh, the price online, um, as
Bunlar da kum. Böyle. Burası da training yeri. Yani köpekleri, ben ilk köpeğimi getirmiştim buraya kursa. Kurs veriyorsun köpeğe, işte gel git, öyle şeyleri öğretiyorlar. Ama biraz küçültmüşler şu anda, yapıyorlar mı pandemiden dolayı bilmiyorum yani. Bunun içinde e, bunu biraz daha büyütüp öyle yapıyorlardı. Burada training de var. Burada da bunlar var. E, ben kedilerime de alıyorum. Köpeğe, köpeğimi almıyorum. Köpeğime hap veriyorum ama kedime e, bunu alıyorum. Kene ve e, pire için. Çünkü benim kedilerim birbirini yaladıkları için hani kurutuyorlar e, boyundan verdiğim ilacı. Maalesef bunu kullanıyorum. Bu da pek işe yaramıyor aslında ama sekiz aylık gene de. Normal fiyatı seksen dörtmüş, elli dokuza düşmüş. Böyle yani. Burası kedi köpekler için kene ve hmm, pire şey ilaçları bulunan bölüm.
Köpeğime de başka marka kullanıyorum zaten hapıda. Buradan almıyorum. Veterinerden alıyorum ben. Buradaki köpekler için, burası köpekler için taraklar sanırım. Burası da kediler için tarak. Böyle yani. Her şey var burada. Şey de açıldı buraya. Veteriner de açıldı. Önceden yoktu. Veteriner de açıldı artık burada. Veteriner de var. Buraya getiriyorlar. Daha uygun sanırım fiyat olarak. Böyle yani.
Kind of like the nice estuary portion of the river. <laughs> The nice estuary portion of the river, where basically it's a clash between, uh, the salt water coming in from the big open ocean and the fresh water that's closer inland. So we see the two of them clashing into each other, and that's what makes this estuary. Um, in the estuary, however, that's why you have a lot of birds, is because this area makes a perfect nursery for a lot of baby fish. So it's really good in here for the younger inverts, uh, meaning the crabs, shrimp, things like that, as well as the fish come here, reproduce, and grow a little bit off the side, which I've also seen people do. Um, they're thinking about all the animals that we have in the water, uh, that we're talking about right here. So probably don't do that. <laughs> But yeah, uh, very important you keep your garbage in the garbage cans, because they would contaminate. They then weren't getting the proper nutrients because the D D T was inside that fish. Once they got that, uh, they weren't getting all those nutrients, so when they laid their eggs, uh, they were too weak and the babies inside didn't make it, because when they went to go sit on them, they cracked the eggshells and the babies didn't have anything to protect them.
Hızlanıyor.
Uh, of course, this kind of led to a major downfall in the osprey population. And like I said, fish weren't too effective, uh, but really the birds of Long Island felt that pretty hard with the D D T.
Bak kuğular var burada bak. Gördün mü anneciğim kuğuları?
Uh, of course, it was banned, I believe, in nineteen seventies it was banned, so good stretch of time they were spreading D D T all over the place just for it to do nothing. And we noticed, uh, so little ospreys actually remained after that. Um, being that said, uh, of course, now that we know the occurrence of D D T was banned, um, and we don't have that problem anymore, but ospreys make about two or three trips every single year.
Hızlandık artık anneciğim. Evet. Bana da geliyor.
Um, when you lose that in like a span of thirty years, you're getting way, way less than you think. So it's slowly just falling off those numbers back to regular. Uh, this is the area, uh, for as long as I can remember. I know for at least the past five years we've had that down there, uh, through the two. Uh, but throughout they've been there for many, many years beforehand. What's cool about the osprey, they'll actually make two separate journeys down. So they have the nest back here in Long Island. This is where they spend their summer. As they have their summer vacation Ending towards our winter months, they'll actually go on two separate vacations to different locations down south, typically in Mexico, uh, this time of year. Now, obviously here we're in a much larger body of water now, the Big Bay. Uh, we're probably going to uh, the Roseline Beach. We're gonna head back out there. We're gonna stop at the beach, and if you'd like, you can get off. Uh, you can go take that building where we grab it into the water. Hopefully we'll caught some fish. I tried yesterday. We didn't catch any fish. We caught a few crabs. Uh, but maybe this go round we'll get lucky. It's a little early in the season. They like it when it's very warm out for a long period of time to start making their way towards the uh, deeper water. Uh, but we'll see, hopefully. Um, in the meantime, though, I did bring a few animals to kind of talk about, play around with. Uh, the first thing I'll talk about are some of our bivalves. Bivalves are basically any animal with two shells or two valves on either side of them. So this includes mussels, oysters, clams, scallops, uh, anything like that. Uh, the first one I have here are mussels. These are ribbed mussels. So if you're looking at these thinking they may look good if you're a seafood eater, I'm here to tell you you absolutely cannot eat these. Uh, these guys are actually poisonous to us. Uh, being that they're a striped mussel, it can cause us to have very upset.
Anneciğim bak, krebe bak. Bak.
Ona bite yapmaz değil mi anne?
Hayır, ellemeyeceğiz oğlum bunu.
Korkuyor mu yani bizi pinch yaparsa?
Bakar mısın ne yapıyor bize?
Yapmaz deme bizi pinch.
Bak bir sürüler orada da var.
Bir şey alamayız mı anne?
Hayır. Hayır dedi ya oğlum.
Aa. Aa, çok var.
Evet. Bak yerin altına girip çıkıyorlar, gördün mü? Evet.
Yapmaz.
Bak çık indi girdi. Bak buraya girdi.
They were right about the hole.
Which one? That is a fiddler crab shell. Oh, another one. Each one of these holes probably has a crab in it.
Right.
That is a fiddler crab.
Anne bunlar herhalde baby hepsi.
Ha, tutamamışlar balık.
Yeah.
Bir daha deneyecekler.
Oh, I tell you not the baby. Yeah. And then this is like your job, by the way.
Evet.
Yeah, this is şunlar var ya. Şu. O, o, o.
Hı hı.
Hepsi baby.
Evet. Balık tutmaya çalışıyorlar. Dur. Ya, shrimp mi bu shrimp?
Anne, mouth gonna open.
Efendim.
Oh!
Ay, <laughs> seninki de mi jump yaptı? Alabilecek mi?
Oh no, mine jumped. Mine is a jumper. Oh.
Yours is a jumper.
Yeah.
They are jumper.
<laughs> We just gotta hold it still.
Bunlar değişik ama değil mi?
And the shrimp don't bite, Emma. No, shrimp.
Yok. <laughs> Nereye düştü?
Yeah.
Çok hızlı. Evet. Tavuklarım yavaş yavaş girmeye başladılar evlerine. Çok güzel çiçekler kokuyor. Nereden geliyor bilmiyorum ama çok güzel çiçekler kokuyor gerçekten. Havada o kadar sıcaktı ki bugün otuz, otuz üç otuz beş derece vardı. Böyle. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.